Kanalıma hoş geldiniz. Değerli Tercih T V izleyicilere, size AK Parti zihniyetini anlatmak için bu çekimi yapıyorum. Burası Bursa'nın Orhan Gazi ilçesi. Bursa Büyükşehir Belediyesi bildiğiniz gibi AK Partili ve Orhan Gazi İlçe Belediye Başkanı da AK Partili. Gördüğünüz gibi burada daha on beş gündür çalışma yapılıyor. Asfalt yapılacak. Alt zemin hazırlandı. Asfalt dökülmek üzereyken doğalgaz için yapılan yolu tekrardan eştiler. Doğalgaz döşeyecekler. Gördüğünüz gibi. Bu en küçük israf. Yani dua ediyoruz asfalt döküldükten sonra kazılmamış olsun. Asfalt dökülmeden burada önce güzelce yol kazındı. Sonra gördüğünüz gibi mıcır döşendi. Üstüne daha sonra e, asfaltın altına gelecek malzeme döşendi. Sonra da gelindi doğalgaz için kazıldı. Ben tahmin ediyorum asfalt yapıldıktan sonra da kazılacak. Çünkü gördüğünüz gibi burada ev var. Karşıda ev var. Bu tarafta ev var. Bunlar da yarın doğalgaz almak isteyince asfalt kazınıp asfalttan doğalgaz tekrardan alınmış olacak. Halbuki bu yol ağzına bir çıkış verilmiş olsa, her parsele bir çıkış verilmiş olsa, bir pano verilmiş olsa, daha sonra doğalgaz talebi olduğunda o talebe asfaltı kazmadan yapabilirler. Bu yolla ilgili olan kısmı daha sonra farklı bir kısımda göstereceğim size. Yerelden genele Türkiye'de Türkiye'yi AK Parti böyle yönetiyor. Buna AK Parti'ye oy verenlerin tamamının da vebali vardır. Ben buradan söylüyorum.